Kırkağaç'ın Alacalar Mahallesi'nde yaklaşık 300 dekarlık bir alanda ekilen tohumluk mısırdan 12 bin ton rekolte bekleniyor. İlk kez ekilen tohumluk mısırdan elde edilecek maddi gelir çiftçiler tarafından yeterli bulunursa, önümüzdeki yıllarda da tohumluk mısırın ekimine devam edilecek. Kırkağaç Ziraat Odası Başkanı Emin Özarı, hasat hakkında bilgi verdi.
Bu yaptığımız alternatif ürün çalışmalarına ek olarak şimdi de Alacalar mahallemizde tohumluk mısır ekilişi yaptık. Özel bir firmayla sözleşme yaparak Ziraat Odamızın öncülüğünde. İlk defa böyle bir deneme yapılıyor. Bugüne kadar hep düşünülmüştü. Ama bir türlü fırsat bulunmadı, imkan bulunmadı. Nasip bu yılaymış. Çiftçilerimiz eğer bu 400 kilo ortalamayı tutturursa bizim hesaplarımıza göre dekar başına yaklaşık 10.500 lira bir gelir elde edecekler. İnşallah çiftçilerimizin yüzü bol bol güler, bereketli kazançları olur.